Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere boyasız, doğal, kıpkırmızı ayva tatlısı tarifi vereceğim. Dilerseniz hemen malzemelerimizi sayarak başlayayım. beş adet ayva, yerken boğazımıza dizilmeyen ekmek ayvası olursa tatlımız daha da güzel olacaktır. beş su bardağı toz şeker, beş su bardağı su, kararmaması için yarım limon, iç harcı için bir adet rendelenmiş elma, bir adet rendelenmiş ayva. Üzerini süslemek için krem şanti, kaymak, ceviz veya antep fıstığı kullanabilirsiniz. Evet, ayvalarımızı bol su ile yıkadım ve kurumasını sağladım. Hemen soymaya başlıyorum. Şöyle soyacak yardımıyla soymaya başlıyorum. Siz dilerseniz bıçak yardımıyla da soyabilirsiniz. Bu arada kabuklarını kesinlikle atmıyoruz ve çekirdeklerini, onları da pişirirken kullanacağız. Ayrı bir lezzet veriyor bunlar da ve renk veriyor. Baş kısımlarını da alalım. Bir de alt kısmını. Evet, şöyle. Buralarını at, atabilirsiniz. Çünkü buraları karartabilir. O yüzden sadece kabuk kısımlarını alalım. Evet, şöyle iyice oyalım. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle ortadan ikiye keselim. Şöyle. Kestiğimiz ayvanın çekirdeklerini kesinlikle atmayalım. Onu da şöyle hemen çay tabağımıza alalım. Şöyle oyacak yardımıyla çekirdeklerini kesinlikle atmıyoruz. Kabuklarını ve çekirdeklerini birazdan tepsimize koyarken göstereceğim. Burasını, sert kısmını tamamen alalım. İster bıçak yardımıyla, ister böyle soyacak yardımıyla şu sert kısımlarını biraz alalım. Evet, şu sert kısmını da, baş kısmını bıçak yardımıyla alalım. Evet, hepsini bu şekilde hazırlayıp Tabağımıza koyalım. Şöyle. Bu arada bunun da bir püf noktasını göstereyim. Bu şekilde bıraktığımızda diğerlerini soyarken ve ortalarını oyarken bu kararacağı için şöyle limonumuzdan iç kısmına, her tarafına gelecek şekilde şöyle elimizle sıktıktan sonra yerleştirelim limonu. Şöyle dış kısımlarına iyice bulayalım ki ayvamız diğerlerini soyarken ve oyarken kararmasın. Evet, hemen bunun da çekirdeklerini alıyorum. Evet, ayvalarımın hepsini soydum. Bir adet elmamı da soydum. Kabuklarını da bu şekilde hazırladım. Çekirdeklerini de çay tabağına koydum bu şekilde. Hemen elmamızı rendeleyelim. Bunu iç harcı için kullanacağız. Şimdi bir tane de yarım ayvamızı rendeliyorum. Evet, bir elma ve yarım ayvamı rendeledim. Hemen ölçümüzün içerisinden iki yemek kaşığı kadar şeker alıyoruz. Şöyle üzerine döküyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, iyice şekerini karıştırdım. Hemen kenara koyuyorum ve ayvalarımı hazırlamaya başlıyorum. Şöyle büyük borcamıma alacağım ayvalarımı. Öncelikle altına bu kabuklarını bırakıyorum şöyle karışık bir şekilde. Hem aromasını sağlayacak, hem lezzet verecek, hem de rengi kıpkırmızı olacak. Evet, şöyle çekirdekleri de, ayvanın çekirdeklerini de gelişi güzel atıyorum. Şimdi ayvalarımı sıralıyorum. Evet, ayvalarımı sıraladım. Şimdi beş su bardağı olan şekerimizden şöyle bir tatlı kaşığı alıp her ayvanın içerisine bir tatlı kaşığı şeker koyuyoruz. Evet, şimdi hazırladığımız iç harcından yine birer tatlı kaşığı koyuyoruz. Ayvanız büyükse iki tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Ortası ne kadar alırsa şöyle biraz da üstüne şu şekilde kaşık yardımıyla bastırın.
Benim de iç harcım biraz arttı. Ben de şöyle üzerlerine tekrar azar azar koyacağım. Şimdi her bir ayvamıza üç yemek kaşığı kadar toz şekerimizi ilave ediyoruz. İçerisine dökülen dökülsün. Zaten o şekilde çok güzel lezzetli olacak. Şimdi suyumuzu alıyorum. Bir yemek kaşığı üzerlerine su ilave ediyorum. Evet, kalan suyumuzu da şöyle kenarından döküyorum. Orta kısmından. Evet, suyu az ya da çok diye korkmayın. Zaten bu suyunu çekecek. Sonunda bal gibi olacak. Evet, ayva tatlımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst açık ayarda yirmi beş otuz dakika kadar pişirelim. Yumuşacık olup olmadığını kürdan yardımıyla kontrol edelim. Evet, şimdi ayva tatlımızı fırına veriyorum. Evet canlarım, ayva tatlım fırından çıktı. Hemen servis tabağıma alayım. Evet, ayva tatlımızı servis tabağıma aldım gördüğünüz gibi. Şöyle bir de küçük kaseye aldım. Sizlere kıvamını göstermek için. Gördüğünüz gibi reçel gibi, bal gibi oldu. Biraz da soğuduğunda, şu an ılık bir şekilde tamamen bal şeklinde olacak. Gördüğünüz gibi sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Ben şöyle bir de kesip göstermek istiyorum sizlere.
Yumuşaklığını gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık. Şöyle bakın, çatala girmesi bile enfes. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Harika olmuş. Evet arkadaşlar, cevizlerle süsledim. Başta da dediğim gibi kaymak, krem şanti, ceviz veya antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. O şekilde de servis yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yarım yarım ceviz koydum üzerlerine. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Evet canlarım, bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.